Tayvanlılar Çin Yeni Yılı'nı nasıl kutluyor? Yılbaşı arifesinde biz evi temizleriz. Eski yıllar yeniyi karşılarız ve iyi şans refah getiren kırmızı kurdeleli asarız. Aynı zamanda adaklar sunarız. Hepsileri bolluk, bereket ve iyi şansı simgeliyor. Yılbaşında mutlaka karaoke söyleriz, mahjong oynarız ve kazı kazan da oynarız. Ve şimdi yeni yılın en önemli işi yılbaşı yemeği. Peki yılbaşı sofrasında hangi yemeklere yer verilmeli? Kefal balığı yumurtası ve balık. Yemekten sonra büyükler çocuklara şans ve refah dilekleriyle kırmızı zarflar yani yeni yıl harçlığı verirler. Ardından gece yarısına kadar uyanık kalırız. Bu adetin anlamı ailece yılın son anlarını birlikte geçirerek güvenle yeni yıla girmektir. İşte Tayvan'da yeni yıl böyle kutlanıyor.